Doors diye bir oyun oynayacağız.
Evet.
Aa, buraya neden girdik?
He? Gel.
Buraya mı gireceğiz? Gel şuraya girelim. Ne yapacağız biz burada? <laughs> Şimdi biz nereye gittik? Allah Allah. Nereye gittik?
Arkadaşlar bugün ilk kez oynuyoruz. Ben de bu arada Çağrı'nın arkadaşı.
Arkadaşlar kalemi aldım. <laughs>
İnşallah.
Kalem aldım. Ben almayacağım.
Ben ona eskiden hep maymuncuk diyordum. Ne yapacağız?
Aa, ne yapacağız? Ya bu kilitli anahtar nerede? Burada mı? Burada mı?
Aa, bir şey diyeceğim. Geçemiyorum.
Burada mı?
Nasıl oluyor bu? Geçemiyorum ben.
Aa, elma tuşu var.
Aha.
Ha, böyle geçecekmişiz.
Aa, geç. Aa, burada burada burada. Geçelim.
Aldım.
Şimdi ne yapacağım?
Açtım mı? Şimdi ne yapacağım? Bu dolaplar ne işe yarıyor?
Gel. Gidelim.
Olmuyormuş.
Gel, çık. Aa, böyle mi çıkılıyor?
Aa, böyle. Aa, böyle bir şey buldum, çakmacı. Açabiliyoruz mu?
Aa, açtık.
Aa, aa, çakmak varmış.
Aa, oluyor. Aa, ne oluyor burada? Ha? Ha.
Yokmuş. Geç.
Ne oluyor burada?
Oyun kapılar.
Saklan saklan.
Rush gelmiyor. Canavar gelmiyor.
Rush ne? Ne rush?
Aa, ben nereden? Dolaba mı saklanacağız?
Saklanalım. Aa, bu ne? Bu ne? Sen bu ne?
Aa, bu ne? Girmezsek dolaba ne oluyor? Onu bilmiyoruz.
Hı. Birinci kez zaten oynuyoruz.
Bir kez oynuyor. Hani o Rush'ı ben...
Çağan bazen videolarına bakıyor da ben
Ha, bu ne? Pıst geldi.
ne yapıyor?
Bir şey olmuyor. Bir şey yok.
Aa, ne oldu?
Aa, burada 3 tane çakmak var. İlk defa.
Bir tane versene bana. Bana sana.
Yok.
Çekmeceler ne yapıyor bu arada?
Kalemleri acaba alamıyormuşuz kalemleri.
Aa, para gibi bir şey çıktı bana.
Ha, galiba onlar para.
Aa, ne yapılıyor? Aa, şu açılıyormuş.
Ya benim neden bu kadar çok param var?
Açılıyor mu? Aa, açılıyor.
Ha, içinden ne çıktı?
Her şey.
Şey çıktı mı içinden?
E?
Aa, buradan nasıl geçeceğiz?
Evet. Elimde çakmak gibi bir şey var. Aa, geçilmiyor.
He, eğilme tuşu vardı ya.
Ha.
Ha.
Ha, ne oluyor burada?
Ne oluyor? Işıklar kesilmiş. Bu ne?
Çakmağım var.
Koş.
Bu ne?
Aa, bu ne?
Bu ne? Öldün mü sen?
Geri mi gideceğiz o? Aa. Kaç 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 kaç.
Aa, bu ne?
Arkadaşlar arkadaşım öldü. Böyle mi yapacağız? Ben bilmiyordum. Aa, böyle geçtim. <laughs>
Oha, bu ne? İnanmıyorum he.
Çok garip bir şeydi.
O ne ya? Bakıyorum.
Burada bir yer mi o? Ne o? Şurada bir yer mi? Aa, bir yer varmış. Buranın kapısı kapalı. Bunu mu çekeceğiz? Evet. <laughs> Kolay.
Ya burası neresi?
Açalım şunu.
Sana şu an bakıyorum ben.
Aa, çaktım.
Aha, ne yapılıyor burada?
Şimdi çok korkunç. Çak. Ha, ışıklar yandı. Ne yapacağım ben? Bu kim?
Bu ne ya?
Bu ne?
Aa.
Bu. O neydi?
Gel tekrar oyuna başlayalım.
O neydi? Korktum ya.
Oha. Ben bir tane şey duydum, adı Ambush'tu. O Ambush olabilir mi? Galiba o Ambush. Çünkü arkadaşım hep Doors oynuyor.
Evet.
Ve diyor ki Ambush siyah bir şey.
Evet. Arkadaşlar.
Oha.
Aa, buradan şu iki şeyi ne? Şu iki şeyi alabiliyoruz mu? Yok, hepsini almıyor. Neyi alsam? Şu ikisini alayım mı? Alayım mı?
Bilmiyorum, ben hiç bilmiyorum.
Alayım ya.
Ne zaman açılıyor şu kapı?
Olmadı hiçbir şey yok.
Artık ben biraz biliyorum galiba.
Ha, var şimdi.
Şuradan aşağı iniliyordu.
Şuradan evet artık biliyoruz.
Sonra
Öğrendik biraz. Acaba bunu bitirince hiç hangi canavar çıkacak karşımıza? Hiç bitirmedik çünkü.
bence yine Ambush çıkar. Sen Ambush Çağan'ı öldürdü ya.
Galiba Ambush'ta dolaplara saklanılıyor. Ha evet, saklanılıyordu ya.
Ah. Nasıl hatırlayamam. Saklan. Burada.
Galiba şu an seni öldüren Ambush'tu, değil mi?
Aa, lag oldu.
Bende de lag oluyor. Aa, kapı açılmıyor bu.
Aa, buradaymış.
Yardım edin. Kapı açılmıyor.
Neredesin?
Heh.
Ah.
Neredesin?
Nasıl açtın sen onu?
Neredesin? Çağan, yardım et.
O neydi müzik? Canavar mı?
Aa.
Aa, burada. Ne açıyorduk? Emin bekle beni.
Gel.
Tamam.
Aa, bura nereye? Aa, orada kapı şey. Acaba on şeyle ne yapayım?
Saklan saklan saklan.
Gerçekten mi?
Ah, saklan.
Oha, nereden biliyorsun?
Ambush geliyor.
Aa, Ambush. Nereden biliyorsun sen?
Bilmiyorum ki. Bir ışıklar, hep ışıklar yanınca geliyordu ambush.
Evet, Ambush. Arkamızda canavar oluyor mu? Canavar yiyebiliyor mu bizi? Aa, 15. Oha, çok iyiyiz biz. Çok iyiyiz.
Bayağı iyi.
Sen git. Sen burada orada.
30'da bitiyor mu bu oyun?
Evet, bence.
Kaçta da arkadaşın sana dedi mi kaçta bitiyor?
Hayır. Sormadım. Ama galiba 20'de bitiyor. Ya da 30'da.
Ha. O.
Kesin 30'da, ben biliyorum 30'da.
Kesin değil mi? Aldım.
Seni bekleyeyim mi? Gel.
Geliyorum.
Abicim gelsene.
Arkadaşlar bir de şey bir tane
Benim arkadaşım zor.
Doors çok ah, bu ne? Bu ne?
Aa, anne.
Bu ne?
Anne.
Bu ne?
Oha.
Bakmayınca canımız gitmiyormuş.
Aa. Aa. Oha! Bitti, bitti oyun, bitti oyun, bitti.
20.
Aa, ne oluyor ya?
Devam ediyor.
Bitti oyun. Ne yapacağım?
Ne yapacağım? Ambush mu geliyor? Ambush.
Aa, öldüm. Aa, ambush geldi. Aa, ambush geldi.
Arkadaşlar bu video burada bitsin. Part 2 için like atın. Goodbye.